Merhabalar sevgili arkadaşlar. Makale okuma teknikleriyle ilgili bir şeyler anlatacağım size. Tabii makale kelimesi herhangi bir konuda noktasal olarak çok spesifik bilgileri içeren dokümanlardır. Makale okumaya geçmeden önce sizlere okuma konusunda bir şeyler söylemek istiyorum. Genellikle Türk eğitim sisteminde bilgi edinmenin yolu öğretmenin ya da hocanın ya da anlatıcının diyelim, anlattığını dinlemek, not almak ve o notlara çalışarak bir konuda bilgi edinmeye çalışma şeklinde yürümektedir. Bu konuda birazcık düşünecek olursanız aslında bir kişiden ancak o kişinin o konuda öğrenebildiği kadarını öğrenebilirsiniz. Yani herhangi bir kişiden bir bilgiyi duyarak, dinleyerek öğrenmek isterseniz zaten o kişi bilgiyi başka bir yerden almıştır, bir kaynaktan öğrenmeye çalışmıştır ama kendisi yüzde ne kadarını anlayabilmişse anlatabileceği, size öğretebileceği maksimum miktar da kendisinin öğrenebildiği kadardır. Siz de ondan ancak onun öğrenebildiği kadarını öğrenirsiniz. Fakat okuyarak o konudaki tüm bilgileri öğrenme imkanınız vardır. Siz bir konuda kişiden değil de kaynaklardan okuyarak öğrenmeye kalkarsanız o takdirde öğrenmenin sınırı yoktur. Bilginin bir anlamda sınırı kalkmış olur ortadan. Dolayısıyla bilgi edinmenin yolu okumaktan geçer diyoruz. Eğer bir konuda bilimsel bir konuda detaylı bilgi sahibi olmak istiyorsanız o takdirde bunun yolu da temel kavramların bahsedildiği kitaplardan başlar. Temel kavramları bilmiyorsa bir kişi tabii ki daha ilerisinde spesifik olarak bir makale incelemesi ve makaleden bilgi edinmesi imkansız olur. Bilimsel makaleler okurken kişi aslında her şeyi anlamasının imkanı yok. Ama birçok şeyi anlamıyorsa o takdirde aslında temel kavramlarda bazı eksiklikler var demektir. Temel kavramlarda eksiklikler vardan kasıt ne? Tabii ki tıp konusunda yazılmış olan bir makaleyi okumaya kalkan kişinin tıp fakültesini bitirmiş olması gerekir. Kimya konusunda herhangi bir makale okumaya kalkan kişinin de en azından bir kimya lisans mezunu olması gerekir. Yoksa bu temel bilgileri olmadığı takdirde o makaleden bir şey anlamasının imkanı yoktur. Bilimsel makaleler kitaplardan farklı olarak temel kavram vermeye çalışan bir şey değildir aslında. Temel kavramları bilen kişilerin herhangi bir konuda, özel bir konuda daha detaylı bilgilere sahip olmasına yönelik hazırlanmıştır. Çok sayfalı, yüzlü, 500'lü, 1000 sayfalı makaleler yoktur. Çoğu zaman kısa, 3 ila 5, 10, maksimum 15 sayfalık eserlerdir. Tabii makale okuma tekniklerine geçmeden önce bir kişi bilimsel alanda makale okumaya ne zaman ve neden ihtiyaç duyar? Belki onlara da bir göz atmak lazım. Mesela herhangi bir konuda merak etmiştir ve bilgi sahibi olmak istiyordur. Detaylı bilgi sahibi olmak istiyordur. O takdirde makale okuyabilir kişi. Bir bilimsel çalışma yapmak istiyordur. Ve yapacağı konuyu kabaca biliyor ama daha detaylı, spesifik konu başlığı oluşturmak için ben ne çalışabilirim bu konuda diye düşünüyorsa daha önce çalışılan konuları anlamış, dinlemiş, okumuş, derlemiş olması gerekir. Konu seçimi için özellikle çok fazla makale okumakta zorunluluktur.
Çalışmak istenen konuda kendi hipotezini oluşturmak. Aslında konusunu belirlemiştir. Ben baş ağrısına ilaç yapacağım demiştir. O takdirde baş ağrısına iyi gelen şeyler nelerdir, kötü olan şeyler nelerdir bir fikir olarak ya da bitki, şu bitki baş ağrısına iyi geliyor gibi bir hipotezi varsa, bir düşüncesi varsa, o takdirde kendi hipotezini bilimsel olarak ortaya koymaya çalışacaksa, bundan önce yapılan konuları ve kendi fikrine destek olacak bazı şeyleri bulup göstermesi açısından da gerekmekte. Hipotezini doğrulayacak sonuçlar elde etmek için çalışmalar planlamak. Tabii burada deneysel kısım kastediliyor. Hangi deneyleri yaparak nasıl sonuçlar elde etmek istiyorsunuz? Bu deneyler için bir sistematik kurmanız gerekir. Yani bu deneyi nasıl yapacağım? Peki benim bir hipotezim var, benim bir fikrim var, bir düşüncem var. Bu düşüncenin doğruluğunu ispatlamak istiyorum ve bunu da bilimsel olarak makale haline getirip paylaşmak istiyorum diye düşünüyorsanız, o takdirde kendinize çalışma şekli planlamanız lazım. Bu planlama aşamasında da daha önceki yapılmış olan çalışmalara bakmak, incelemek gerekir. Çalışma planları için bu konuda önceden yapılan çalışmaları ve bu çalışmalarda eksik kalan yerleri bulmak, bazen çalışacağınız konuyla ilgili çalışmalar yapılmışsa önceden, ki mutlaka yapılmıştır, o çalışmaları bulup çalışılmayan, dikkatten kaçan ya da sizce önemli olduğunu düşündüğünüz kısımları bulmak açısından da makale okunabilir. Lisansüstü tez, bilimsel proje, ödev ya da sunu hazırlamak için de makalelere gidilebilir. Bu takdirde de bir tek makale değil de birçok makaleden derlenmiş bir yazı yazmanız gerekir. Bu tür çalışmalarda zaten makale okumak, birçok makale okuyup onları derlemek kaçınılmaz bir durumdur. Bir bilimsel makale, bilimdeki herhangi bir sorun ya da eksikliği çözmek için yapılan çalışmalardır. Ve bu çalışmalarda elde edilen sonuçları ve bu sonuçların dünya literatürüne, bilim literatürüne karşılaştırmalı olarak verilmesi anlamı taşır. Makale yazan kişiden öncelikle bu çalışmanın amacını, yani bu çalışmayı neden yaptın sorusunu ve bu çalışmada hipotezini, kendince bir düşüncesi ve fikri olması lazım. Bu fikrin bilimsel gerçekliliğini ispat etmek üzere çalışması lazım. Ve makalede aynı zamanda kullanmak istediği yöntemleri de açıklaması beklenir. Yani kısaca bakacak olursak kişiye tamam bu çalışmada sorun neydi, yani neden çalışmaya ihtiyaç duydun? Çözüm olarak ne düşünüyorsun? Hangi yöntemi kullanarak bu çözüme ulaşacaksın şeklinde soru sorulur. Proje hazırlama kısmında özellikle. Çalışmacının tasarladığı çalışmada kullanacağı materyal ve metotları açık ve net bir şekilde herhangi bir soruya yer bırakmaksızın ve bilimsel bir dille ifade etmesi gerekir. Bu aslında sorunla karşılaştığında her insanın hemen o soruna kısaca bir çözüm üretmesi söz konusu. Sözel olarak sohbet esnasında, sokakta, kahvehanede bu olabilir. Ama bilimsel bir çalışma yapacaksanız o zaman bu çalışmayı bilimsel bir dille ve bilimsel şartlarda hazırlamanız gerekir. Makalenin detaylarından önce neden bu çalışmanın yapıldığını ve çalışma sonucunda ne gibi çözümler üretildiğinin anlaşılması önemlidir. Neden yaptın bu çalışmayı ve ne elde ettin sorusu kısaca belki de makalenin gerekçesidir. Bir bilimsel makaleyi çalışmacının deneysel yöntemleri, uygulama şekli ve şartlarını bir başkasının bu deneysel çalışmayı kendi başına tekrar edebileceği kadar açık yazması beklenir. Eğer bir makale yazılmışsa ya da bir makale kabul edilmişse o takdirde ne yaptın, hangi malzemeleri kullandın, hangi sıcaklıkta yaptın, ne kadar süreyle yaptın, hangi malzemelerin cihazları kullandın gibi sorular kalmamalıdır. Aslında sanki bir kişi o deneysel çalışmayı yaparken bizzat sizi gözlemiş kadar, kameraya çekilmiş kadar net olması gerek. Deneysel çalışmalarda her bir aşamada elde edilen sonuçların ayrı ayrı ve net anlaşılır bir şekilde tablo ya da grafikler ile özetlenmesi beklenir. Bilimsel çalışmalar tabii ki birçok defa tekrarlama ve birçok verinin desteğiyle ancak kabul görebilir. Bu birçok veriyi uzun uzun yazmak, detaylandırmak yerine kısaca grafiklerle veya tablolarla ifade etme geleneği vardır. Yani makalelerde, özellikle bilimsel makalelerin çoğunda tablolar görürsünüz, şekiller görürsünüz. Bu tablolar ve şekiller birçok çalışmayı kısaca özetleme amaçlıdır. Şekillere ve tablolara dikkatli bakmanız o açıdan önemlidir. Makalede elde edilen sonuçların daha önceki çalışmaların literatürde yayınladıkları sonuçlar ile karşılaştırılması ve kendi sonuçlarının üstün yönlerini ifade etmesi geçerlilik açısından oldukça önemlidir. Tabii ki bir konuda bir makale yayınlayacaksanız ya da yayınlanmış bir makale elinizdeyse o takdirde bu makaleden önceki bu konuda yapılmış olan çalışmalara bir üstünlüğü olması lazım. Yani bir makaleyi aynen alıp tekrarlamak ya da o makalede elde edilen verilerden daha düşük verilerle elde etmek çok büyük bir avantaj değildir. Geçerliliğini yani çok fazla geçerli olmaz. O makale zaten yayınlanmamıştır ya da daha zayıf bir dergide yayınlanmıştır. Tabii burada bilim bilgiyi saklayarak değil, paylaşarak gelişir ifadesi var. Oraya baktığımız takdirde çoğu zaman insanlar bilgilerini kendilerine saklama çabası içerisindeler. Ama bilgiyi sakladığınız müddetçe ne sizin ne de başkasının bilgileri artmayacak. Bilgiyi ancak paylaşırsanız o takdirde hem sizin hem de karşınızdakinin bilgisi artacaktır.
Yazar bu çalışmaya başlamadan önce konuyu etraflı bir şekilde incelemiş, gerekli tüm makaleleri okumuş olmalı. Konunun tamamını irdeledikten sonra bu konudaki bilimsel eksikliği tespit etmiş olmalıdır. Eğer bir konuda çalışma yapan bir kişi, siz makaleyi okuduğunuzda makaleyi refere etmesi gerektiği, bu fikri çok detaylı incelemiş bir makaleye daha ulaşıyorsanız, o takdirde çalışmayı yapan kişinin bu konudaki yetersizliğini fark ediyorsunuz demektir. Ve bilimsel makalenin yorumlar, conclusion kısmında elde edilen sonuçların daha önce eksikliği belirtilen ve hipotez sunulan konuda bilime olan katkısı kısaca birkaç cümleyle açıklanmalıdır. Conclusion kısmında ise kişi eğer sorunu, bu soruna kendisinin önerdiği çözümü ve elde ettiği sonuçları veremiyorsa o makalede geçerlilik açısından zayıf bir makale olarak değerlendirilebilir. Tabii ki bu notlar, aslında size anlatacağım konular, yukarıdaki bilgi ve beceriye sahip olan kişilerin bir konuda yazılmış makaleleri okurken onlara kolaylık sağlamasına yöneliktir. Evet, bu bölüm için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.